Yap onu.
1-0. Sarı oldu.
Hadi olacak, hadi hadi. Ya.
İyi tamam, tek kalmadım, arkadaşım var yanımda.
Aha aha. Yan direk de olur.
Yok. Üst direk.
Eyvah be. Sayılır ama arkada bir yer güzel. Bravo.
Bravo seni be.
Oldu oldu.
Güzel.
Yap şovunu.
Oldu oldu. Hadi.
Aa.
Haydi haydi. Seri seri seri. Bravo.
Hayda.
Geldi.
Bravo.
Haydi.
Bravo.
Ben şimdi 5'te 5 yapmaz mıyım?
Sen 5'te 5 yap, ben sana 1 kilo baklava getiriyorum.
Eyvah. Baklava için yap şovunu. Fıstıklı. Cevizli. <laughs> Soğuk. Oy yaptı. Tamam, baklava geliyor.
5'te 5 yaptı oğlum adam. 5'te 5 yapması lazım.